Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere Huawei FreeBuds SE 2 kulaklığımızın mobil uygulaması olan iLife uygulaması üzerinden nasıl bağlantı yapacağız, nasıl cihazımızı ekleyeceğiz, bundan bahsedeceğim ve bunun dışında da birkaç özellikten daha bahsedeceğim. Şimdi benim telefonum Xiaomi X3 Pro. Yani Huawei değil. Huawei olmadığı halde bu uygulamayı nasıl indirebilirim ondan bahsedeyim. İlk önce Google'a iLife indir diye yazıyoruz. APK olarak indiriyoruz ya da Apple Gallery uygulamasından Apple Gallery uygulamasını indirip oradan iLife uygulamasını indiriyoruz. Bu şekilde cihazımıza gelmiş oluyor. O kısımları ben atladım. Çünkü birçoğunuz zaten bunu biliyorsunuz nasıl yapıldığını. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir uygulamaya giriş yapayım önce. <clears throat> Çok pardon. Uygulamaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Uygulamaya giriş yaptığımda oturum aç diye bir belirti çıkıyor orada. Ona da normal Huawei kimliği oluşturur gibi Gmail'iniz ya da telefon numaranızla kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra uygulamaya girdiğinizde zaten ana ekranda göreceksiniz cihaz ekle diye yazıyor. Şimdi cihazımı eklemek için önce ne yapmam lazım? Bluetooth açmam lazım. Şöyle bir elimle hem telefon tutup kamerayı tutup hem de göstermeye çalışacağım. Bluetooth'umu açtım. Daha sonra cihazımın kapağını açıyorum arkadaşlar. Ondan sonra cihaz ekleye dokunuyorum ve taramasını bekliyorum. Şu anda cihazı arıyor ve hemen saniyesinde buldu gördüğünüz gibi. Huawei FreeBuds S2. Bağlan diyorum arkadaşlar. Bağlantı yapmasını bekliyorum. Yukarıda gördüğünüz gibi eşle ve bağlan diye yazı çıktı. Şöyle çekeyim aşağı doğru. Kabul ediyorum. Eşle ve bağlana tıklıyorum. Evet. Üzerine tıkladıktan sonra burada eşleştir var. Ona tıklıyorum. Ve şu anda bağlantı kurmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi bağlantı başarılı arkadaşlar. İleri diyorum. Şu anda gördüğünüz üzere kulaklığım artık Huawei iLife uygulamasında aktif. Şöyle hemen geliyorum. Buradaki kulaklık simgesine tıklıyorum. Buradan gördüğünüz ise %42 diyor. Buradan şarjımın ne kadar kaldığını da görebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bir diğer husus, konu dışında ama bunun da size bilgisini vermek istiyorum. Şurada güncellemeler var sol alt köşede. Buradan da bilmeyenleriniz vardır mutlaka. Bununla ilgili şöyle bilgi vermek istiyorum. Bakın benim kulaklığıma güncelleme gelmiş. Ben hiç daha önce güncelleme yapmamıştım. Dilersen buradan indir ve yükle diyerek de güncelleme yapabiliyorum kulaklığıma. Onu da hemen birlikte yapalım.
Evet, ne diyor? Güncelleme sırasında kulaklıkların ikisi de kutunun içinde olmalıdır. Kutu açık veya kapalı olabilir diyor. Yani güncelleme yapıyorsam eğer ki kulaklıkları kesinlikle kutunun içerisinden çıkartmıyorum arkadaşlar. Kutunun içerisinde olması gerekiyor. Şu anda güncelleme yapmasını bekliyorum. Evet, bir elime kamerayı tutup diğer elime sizlere göstermeye çalışıyorum. Birkaç saniye bekleyeceğiz. Yani 30 saniye falan. %100 olmasını bekleyeceğiz. Burada ben hazır beklerken yeni gelen özelliklerden bahsedeyim. Bu güncellemeyle ne geliyormuş? Bu güncellemeyle şu özellikler geliyormuş. 3 kez dokunma hareketi ile parça atlama özelliği eklenmiş arkadaşlar. iLife uygulamasını en son sürüm güncelledikten sonra hareket ayarlarını özelleştirebilirsiniz diyor. Optimizasyonlar var. Diğer cihazlar ile uyumluluk iyileştirilmiş arkadaşlar. Yani Huawei model cihazlar dışındaki, örneğin ben şu anda Xiaomi Poco X3 Pro kullanıyorum. Bunlarla uyumluluğu iyileştirilmiş. Bir de not belirtmiş burada. Güncelleme işleminden önce iki kulaklığın ve şarj kutusunun pil seviyesinin %20'nin üzerinde olduğundan emin olun arkadaşlar. Yani diyor ki eğer ki kulaklığın pili %20'den aşağı ise güncelleme yapmayın diyor arkadaşlar. Şu anda bizim %82 oldu. Hatta %83 oldu. Bekliyoruz arkadaşlar. Güncellememiz bitmek üzere. Güncelleme bittikten sonra bir de sizlere resetleyip buradan iLife uygulamasından iptal edip tekrar bağlantı yapmayı göstereceğim. Detaylı olarak hepimizin işine yarayacaktır. Evet, başarıyla güncellendi diyor. Kulaklıkları kullanmak için kutuyu tekrar açın diyor. Şöyle kapağı kapatıp kutuyu tekrar açıyorum arkadaşlar. Tekrar güncelleme sorguluyorum var mı diye, güncellememiz gerçekleşmiş mi diye. Şu anda tüm sürümler güncel diyor arkadaşlar. Geri geliyorum. Bir ayarlara bakalım. Ayarlarda ne var? Düşük ses gecikmesi falan, onunla ilgili bilgiler var. Şu anda bizi ilgilendiren bir konu değil bunlar. Uygulama üzerinden yine hareketlerle ilgili bilgilendirmeler var. Onları da geçiyorum. Şimdi arkadaşlar şu anda size bu kulaklığı uygulama üzerinden iptal edip tekrar aktif hale getirmeyi göstereceğim. Şimdi tekrar tıklıyorum. Pardon. Basılı tutuyorum arkadaşlar. Cihazı kaldır yazıyor. Şöyle göstereyim. Cihazı kaldırıyorum arkadaşlar. Onaylıyorum.
Şu anda gördüğünüz üzere kulaklığımı cihazda iptal ettim. Yani iLife uygulaması içerisinde iptal ettim. Tekrar aktif etmem için ne yapmam gerekiyor? Bunu sizlere göstereceğim. Cihazı ekle diyorum tekrar. Direkt kapağını açıp tarama yaptığımda hemen cihazı buluyor. Herhangi bir reset işlemi yapmama gerek yok. Eşleştir ve bağlan diyorum tekrar. Eşleştir diyorum. Ve tekrar bağlandı. İleri diyorum. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video faydalı olur. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız bizim için önemli, değerli. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.